Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Daha önce kanalımızda sizlere kağıt para koleksiyonu ve pul koleksiyonu göstermiştik. Ancak daha önce gösterdiğim bu para koleksiyonu bana ait değildi. Ve daha sonrasında ben kendime bir koleksiyon toparladım. Ve sizlere bu defa madeni para koleksiyonumu göstermek istedim. Ayrıca benim bir kağıt para koleksiyonum var. Onu da daha sonraki videolarımda gösteririm. Ancak şu an için biraz geniş olduğu için sizlere şimdilik bozuk para koleksiyonu, yani madeni para koleksiyonumu göstereyim istedim. Buyurun, isterseniz ilk önce göstereceklerimi size bir kısaca şöyle bir tanıtayım. Daha sonra videoya geçelim. Buyurun. Benim bu koleksiyonumu toparlamamda en büyük katkısı olan Bursa Mezat'a buradan teşekkür ediyoruz. Kendisi de şöyle bana bir kart yollamıştı. Bizden memnun kaldıysa sosyal medyada bizi tavsiye edebilir misiniz diye. Ben bunu YouTube kanalımda, ayrıca Instagram hesabımda paylaşacağım. Evet, dediğim gibi ürünleri temin edildiği yer Bursa Mezat'tır. İnternet adresi bu. İlgilisine ulaşmak isterseniz de Hasan abiye telefonda burada arkadaşlar. Şöyle şimdi size göstereceğim ürünlere geçelim. Arkadaşlar öncelikle bu madeni paraları saklamak için genellikle şu muhafazayı göreceksiniz bende. Bu muhafazayı ben şöyle Naturum marka kapamalar var bende. Ayrıca Vega marka var. Bunları şu şekilde arkadaşlar size açık geliyor. Siz arasına saklamak istediğiniz madeni parayı koyup şu şekilde arası var arkadaşlar. Odaklarsa. Evet, şöyle odakladı. Şuradan birbirine yapıştırdığınız zaman arkadaşlar, hatta açık halini göstereyim daha şey olsun, daha anlatıcı olsun. Evet, şöyle bir etiketi var arkadaşlar, yapışkan. Şunu çıkartıyorsunuz. Bozuk parayı şuraya koyduktan sonra bu şekilde tam ortadan ikiye katladığınızda size şöyle yıllarca saklayabileceğiniz bir ambalaj sunuyor. Evet, şimdi şöyle göstereceğim paraların. Kısa bir tanıtımını yapayım. Şöyle darphane basımları, eski paralar ve koleksiyon değeri olan paralar. Evet, şimdi ben kameramı sabit bir yere götüreyim. Daha sonrasında tek tek bunları inceleyelim arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi koleksiyonumuzu incelemeye şu an en popüler olan şöyle Ayasofya paralarından başlayayım istedim arkadaşlar. Güncel 2020 yani tedavül paraları arasında çıkartılan ibadete açılmasıyla ilgili şöyle bir para basılmıştı. Arkasında Ayasofya Kebir Camii Şerifi yazıyor arkadaşlar. Altında da 1453-2020 yazılı. Bu şekilde elimde 15'e yakın para var arkadaşlar. Hepsi de aynı vaziyette, yani çil durumda. Lectrum marka kapamaya koyduğum için gayet de muhafazalı şekilde koleksiyon değerini koruyor arkadaşlar. Evet, Ayasofya paralarını geçtik. Daha sonrasında 100 bin lira arkadaşlar. Genelde 90 kuşağı bilir bu parayı. 1990 yılı basımı. Türkiye Cumhuriyeti'nin 75. yılı özel logosu var. O zamanlar hatırlıyorum, benim yani haftalık harçlığım 250 bin liraydı. Bu parada gördüğünüz gibi 100 bin lira. Şöyle arkasında Atatürk rölyefi bulunan kapamanın içinde arkadaşlar. Yine şöyle göstereyim. Bu kapamalarda şöyle plastik kapamalar var madeni paralar için. Ayrı boyutlarda. Bunları da şöyle parayı muhafaza etmek için hava almayacak şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Muhtemelen dediğim gibi 90 kuşağı ve öncesi hatırlayacaktır bu parayı. Gelelim başka bir paramıza arkadaşlar. Başka bir madenimize. Bu parayı ise arkadaşlar yine 1999 basımı, özel basım, yani darphanenin kendi darphane özel basımı olarak çıkartılan bir para, 50 bin lira.
Ön tarafında göreceğiniz üzere şöyle başak ve buğday simgeleri var. Arkasında ise İngilizce gıda güvenliği yazıyor okuduğum kadarıyla. Tam bilmiyorum. Bu parayı da muhafaza ediyorum. Şöyle söyleyeyim, bu paralar satılık değil arkadaşlar. Bu paraların değerini de yine dediğim gibi Bursa Mezat sitesinden Hasan Kaçar'la iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. Almak istiyorsanız da yine güncel müzayedelere katılabilirsiniz online site üzerinden. Elimde arkadaşlar bu sefer biraz daha geriye gidiyoruz. 1993 yılı basımı 100 lira var. Bunda da yine ön tarafta gördüğünüz gibi başak ve buğday simgeleri yer alıyor. Arkasında yine Atatürk profil rölyefi var. Geçelim diğer bir paramıza. 5 kuruş 1976 yıl basımı. Arkası günümüz paralarına göre biraz daha değişik arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti yazılı. Şu paraları önlü arkalı kıyaslamak isterseniz de bu şekilde arkadaşlar. Hazine var arkadaşlar. Yani miras desem yeri. Bir Osmanlı parası. Ben bunu biraz temizlemeye çalıştım ancak şurasında görmüş olduğunuz bakırlık biraz ortaya çıktı. Tuğra simgesi var arkadaşlar. Yine arkasında da şöyle Osmanlıca yazılar var. Bu arkadaşlar Dursunbey ilçesinde Alagüney mahallesinde bulunan evimizin inşaatında karşılaşmıştık bununla. Şöyle tam okunamasa da gerçi bunun hani koleksiyon değeri var mıdır yok mudur bilmez ama manevi değeri olduğu gerçek. Nenelerimizden kalma bir para olarak bizlerle saklanacak. Acaba biraz açsam daha iyi odaklayabilir miyiz? Bilenler mutlaka çıkacaktır hangi döneme ait olduğunu bilenler veya Osmanlıca bilenler. Ancak yazılardan hangi döneme ait olduğu herhalde anlaşılır. Dediğim gibi Tuğra simgesi de şu an tam olarak size yansıtmaya çalışıyorum. Bu şekilde. Ve geçelim diğer arkadaşlara. Evet, şöyle bir Türk lirası var. Bu 2015 basımı, yine Darphane özel basımı. Şu altta ufacık şöyle parmağımın ucunda bir Darphane logosu var. Oradan anlayabilirsiniz Darphane özel basımı olduğunu. Bunda arkadaşlar şöyle arkasında görebileceğiniz üzere Atatürk profil rölyefi yok. Ancak burada Anadolu'ya özgü hayvanlar serisinin bir parası. O şekilde bir koleksiyon da var. Ben daha toparlayamadım henüz. Şöyle çöl varanı arkadaşlar. Bu hayvanın ismi. Şöyle ışığa doğru tutarak biraz belli etmeye çalışayım. Biraz da kameraya yakın göstereyim şöyle. Biraz uzağa alayım. Bir Türk lirası. Tedavül geçerliliği yok. Sadece koleksiyon değeri var. Ve yine arkadaşlar şöyle 2009 yılı basımı. Üzerinde bir Türk lirası yazan bir paramız daha var. Ayrıca bu yine üzerinde hayvan simgesi olan bir paramız. Bu hayvan arkadaşlar Darphane basımında altında Sakallı Akbaba yazıyor. Şöyle okuyabilirsiniz siz de. Evet, Sakallı Akbaba, bir de İngilizce yazılmış. Üstte Türkiye Cumhuriyeti yazısı, altta da bir Türk lirası simgesini görüyorsunuz. Bunun değişik tarafı şöyle çevirdiğiniz zaman da başka bir hayvan simgesi var arkadaşlar. Şah Kartalı. Altta yine İngilizce yazımı ve 2009 yılında basıldığına dair logo sizleri karşılıyor. Bunu da geçelim. Ve madeni para koleksiyonun en değerlileri geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu paralar Darphane tarafından her sene basılıyor. Darphane tarafından üretiliyor ve satışa sunuluyor. Darphane'nin elektronik mağazası var. Oradan temin edebilirsiniz sizler de. Her sene ayrı bir basım oluyor arkadaşlar. Geçtiğimiz 2019 yılında şurada yine Darphane logosunu görebilirsiniz. Şurada. Şöyle bir basım vardı arkadaşlar. Yine bir tarafta başaklar, bir tarafta buğdaylar. Gördüğünüz üzere veya zeytin dalı da olabilir. Şurada biraz meyve var gibi. Mesela bu para Nasrettin Hoca'nın ithafen basılmış. Onun sözü var şurada. Okuyabiliyorsanız. Dünyanın ortası burasıdır. Bunun da bir fıkrası vardır arkadaşlar. Yani Nasrettin Hoca sormuşlar dünyanın merkezi, ortası neresidir diye. Burasıdır demiş. Üzerinde Akşehir, Konya, Nasrettin Hoca memleketi yazılı arkadaşlar. Bu böyle bir paraydı. Sıradan gidelim. Ve diğer 2019 yılında arkadaşlar ülkemizde bir Göbekli Tepe furyası vardı. Yani oraya bayağı bir turizmde patladı orası. Sonradan bulunan kanıtlardan dolayı hatta Netflix'te bununla ilgili bir dizi çekildi. Atiye diye. 2019 Göbekli Tepe yılı. Şurada yazdığı üzere yine kazılarda bulunan çizimler de buraya yansıtılmak istenmiş. Bu arka tarafta arkadaşlar. Yine şurada bir Anadolu aslanı olabilir, leopar olabilir, Anadolu veya başka bir özgü kedi olabilir. Şurada bir hayvan simgesi var. 2019 yılında basılmış ve az önce bahsettiğim 2019 yılında Nasrettin Hoca parası da basılmıştı. Ve bu para da 2019 yılı Göbekli Tepe yılı ilan edildiği için bu da o seneye özgü basılmıştı. Ayrıca 2019 yılının ayrı bir anlam ve önemi de Atatürk'ün, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışının 100. yıl dönümüydü. O nedenle bir de şöyle bir Atatürk'ün Samsun'a çıkışı 19 Mayıs 1919 yazılı. Şuraya Samsun'a çıktı. Vapuru simgeleyen bir çizimle yine şu şekilde bir basım madeni para bizi karşıladı. Türkiye Cumhuriyeti, Republic of Turkey, 2,5 Türk Lirası. Şurada Darphane logosu. Burada arkadaşlar Milli Mücadele'nin 100. yılı logosu var. Şöyle güzel bir logo. Arkada Türkiye haritası. Bu şekilde. Bu da böyle bir paraydı arkadaşlar. Şimdiki gösterdiğim paradan iki tane var ayrıca. Şöyle bir yan yana göstereyim size. Ve arkadaşlar yine şöyle bir para var. Ön tarafı hatırlayacağınız üzere şu Nasrettin Hoca parasına çok benzer şekilde 2,5 Türk Lirası. Arkada ise şöyle bir Azerbaycan haritası var. Bu bizi karşılıyor. 1919-2019 Azerbaycan'la büyük ihtimal diplomasi ilişkilerinin 100. yılı. O nedenle bu para basılmış. Ve son paramız arkadaşlar, bu seride görebileceğimiz son para. Şu arkadaşlar. Ön tarafta bu sefer değişik bir dizayn var. Şurada göreceğiniz üzere terimler var arkadaşlar. Neyle ilgili ben bilmiyorum ama Profesör Doktor Fuat Sezgin yılı ilan edildiği için bu para da ona atfedilmiş. Çizim gerçekten etkileyici arkadaşlar bu basım. Yani görüyorsun şurada göz bebeklerine kadar belli. Çok iyi bir basım olmuş. Bunu da sizlere göstermiş oldum. Evet, videomuz bu kadar mı? Tabii ki değil. Az önce size kapamaları göstermiştim. Lectrum marka kapamalar var. Şöyle bilgi vereyim. Şu Alman markası arkadaşlar. En sağlam bunları alabilirsiniz. Bunların boy boy çeşitleri var. Şöyle göreceğiniz üzere. Ayrıca bir de bunlar dışında Vega marka var. Yerli marka. Ölçüler arkadaşlar 15 milimden 39 milime kadar. Paranızın ölçüsüne göre bunlardan temin edebilirsiniz. Ancak dediğim gibi benim tercihim şu Lectrum markalar. Hatta Vega'yı da hiç kullanmadım desem yeri belli oluyor zaten. Bir de şuna bakın yani Lectrum'lar bitmiş.
Ve şöyle şimdi buna geçiyoruz arkadaşlar. Madeni para albümü. Burada şu kadar sayfada para var arkadaşlar. Çok uzun geçmeyeceğim buraları. Ancak dediğim gibi benim yine tarihsel anlamda en değerli paralarımın bulunduğu defter bu. Şurada mesela 1 lira var. 1984 basımı. Arkasını göstereyim size. Hemen bir arkasından. Arkada yine Atatürk profil rölyefi var. Yanında arkadaşlar şöyle bir 2,5 lira var. Bunun basım tarihi arkadaşlar 1977. Şu an için koleksiyonun en eski parası buydu. Arkasında arkadaşlar şöyle Ulu Önderimizin Kocatepe'deki duruşu var. Kayalıklardaki. Bir alta geçelim. Şurada 5 kuruş var. Arkadaşlar şurada. Az önce göstermiştik. Ancak bunun basım tarihi 1975. Öyle bir farklılığı var. Arkasında ise şöyle biraz ekranlarınızı ters gelecek ama şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar diğer Atatürk rölyeflerinden ayrı olarak aile planlaması, herkes için yiyecek konulu ve bir kadın simgesinin yer aldığı şöyle bir arka yüz karşılıyor bizi. Koleksiyona devam edelim. Burada arkadaşlar 5 lira var. Bu 1988 yılı basımı. Bunun arkasında Atatürk rölyefli şu şekilde. Yine şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradaki 5 liranın şu 5 rakamına dikkat edin. Şöyle bir kalın basım var. Ayrıca aynı yıllarda şöyle bir basım da vardı arkadaşlar. 1981 yılında. Yani şuradaki kalınlıkta incelik zaten belli oluyor. Mesela bu 1984 basımı iken bu 1981 basımı. Arka taraflarında şöyle bir değişiklik var arkadaşlar. Mesela 1981 yılındaki basımda paranın arkası bu şekilde arkadaşlar. Atatürk yine bir at üstünde atı şaha kaldırırken. Öteki 84 basımda ise normal bildiğimiz Atatürk rölyefi bizleri karşılıyor. Şurada arkadaşlar 1987 basımı bir 10 lira görüyoruz. Yanında 1982 basımı bir 10 lira var. Buradaki farklılığı zaten yine rakamdan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki onun yazımı kalın, buradakinin ince. Arkaları ise şu şekilde arkadaşlar. 1982 basımı 10 liranın arka yüzü bu şekilde. Şöyle bildiğimiz Atatürk rölyefinden farklı olarak etrafında şöyle çizgiler var. Onu ön plana çıkartacak şekilde Atatürk'ü. Diğer basımda ise bildiğimiz arka yüz var. Ayrıca yine aynı yıllarda kullanılan 25 lira 1987 basımı. Şurada da 1988 basımı 25 lira var. Bunların rakamlarında pek bir farklılık yok. Desenleri sadece bu 25 liranın 87 basımı 25 liranın desenleri biraz daha fazla olmuş. Yanları doldurmuş. Ancak bunda biraz daha ince kalmış yani buna göre. Arka yüzleri de 25 liraların şu şekilde. Ve geçelim aynı yıllarda basılan 100 liraya. 100 lira şu şekilde 1985 yılı basımı. Rengi biraz daha diğerlerine göre, yani diğerlerinin rengini görüyorsunuz. Bu biraz daha solmuş gibi, daha bir bakır rengine kaçmış. Ve 87 yılı 100 lira. Bunların arkalarını gösterecek olursak bir farklılık yok. Arka yüzleri aynı. Ve şu para var arkadaşlar elimizde 500 lira. 1990 basımı. Bu para öyle koleksiyon değeri olmayan bir para ancak benim doğum yılım olduğu için ben bunu saklamak istedim. Arka yüzünde ise Şu şekil var. Şurada arkadaşlar bu para benim yani çocukluğumda en çok hatırladığım para. Neden? Bunun üstüne bir beyaz kağıt koyup da karaladığınız zaman bu 50 bin liranın yüzeyi dalgalı olduğu için beyaz kağıt üzerinde görünürdü. Yani bu paranın basımının aynısı çıkardı beyaz kağıtta. Bu yüzden çok güzel bir tasarıma sahip arkadaşlar. 50 bin lira. Arka yüzünü göstereyim 50 bin liranın. 50 bin lira bu arada diğer paralara göre biraz daha bir iridir. 1998 yılı basımıymış. Şöyle bir para var şimdi size göstereceğim. 2002 yılının 750 bin lirası. Bunun arka yüzünde arkadaşlar burada bir keçi fotoğrafı var. Burada dediğine göre kimsenin aç kalmayacağı bir dünya. Şu şekilde bir basıma sahip. Dediğim gibi darphane böyle özel basım paralarda bu şekilde değişik tasarımlara gidebiliyor. Ve şimdi sıradaki paramız yine 500 bin lira 2002 yılının darphane basımı. Bunun da arkasını çevirdiğimizde yine aynı şekilde kimsenin aç kalmayacağı bir dünya. Yalnız şöyle bir farklılık var. Az önce dediğim gibi size keçi vardı. Bunda koyun var arkadaşlar. Şöyle odaklamasını bekliyorum. Evet. Sıradaki paramızı şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bir 10 kuruş var. 1965 basımı. Peki bunun özelliğini arkadaşlar. Bunun şurada kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum da şurada bir çizik var. Odaklayalım. Şuradan bir çizik geliyor arkadaşlar. Şöyle parmağım hizasında bakarsanız. O çizik aynı şekilde paranın arka kısmında devam ediyor. Aynı hizadan şöyle bir çizik devam ediyor arkadaşlar. Buna genelde error para diyorlar. Hatalı para yani. Arkasında Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Ancak ön tarafıyla arka tarafında aynı birebir benzer ikiz bir çizgi var. Bu bir basım hatası mıdır bilmiyorum. Ama ben yine bu şekilde saklıyorum parayı. Geldik 1 TL'lere arkadaşlar. Bu 1 TL'ler de günümüzün yani 2020 yılında da kullanılan liralar. Bunların nasıl arkadaşlar saklama sebebim tabii ki ön yüzleri değil arka yüzleri. Bunların arka yüzlerinde şöyle mesela şu 15 Temmuz parası. Bu paraların arkadaşlar arka basımları tabii sayılı basım olduğu için saklıyorum. Şöyle 15 Temmuz paraları. Bir tanesinin arkasında Türkçe Olimpiyatları yazıyor 10. yıl diye. Gördüğünüz gibi bu 1 liralardan şimdilik 3 tane var. Şurada bir 10 kuruş var arkadaşlar. 10 yeni kuruş. 2005 yılında ülkemizdeki liralardan 6-0 atılmıştı ve mesela 10 bin lira olan para, doğru mu 10 bin lira yok 10 milyon olan para, pardon 10 kuruş 10 milyon kuruş, neyse işte onu hesaplayamadım. 10 yeni kuruş da şöyle 2005 yılından bu parayı da çil değil ama yine ben saklıyorum. Arkasında kalpaklı atamızın profil rölyefi var. Geçelim alt kısma. Alt kısımda bizi şöyle bir 1 milyon lira karşılıyor. 2002 yılının 1 milyon lirası. Gördüğünüz gibi paranın durumu iyi, kondisyonu iyi. Onun arka yüzüne bakalım ne varmış. Pardon, arka sayfadaymış. Şuraya bakacağız. O 1 milyonun arkasında arkadaşlar şöyle Yunus Emre duruyor. Yunus Emre'nin bir fotoğrafı var. Ve burada onun bir sözünü yazmışlar buraya. Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim diye. 1240 ve 1320 yıllarını yazmışlar yanına. Hatta şurada bir şey daha yazıyor. Onu bir okumaya çalışayım. Açıkçası okuyamadım onu. Şöyle bir bakayım bakalım. Altında Çavuşgil mi yazıyor? Ne yazıyor? Onu okuyamadım arkadaşlar. Şurada ne yazdığını. Bilenler varsa yazabilirler yoruma. Ben okuyamadım açıkçası. Devam edelim koleksiyonumuza. Şurada arkadaşlar yine bir Türk lirası bizi karşılıyor. Bu da 2015 yılı basımı. Ancak tedavülde kullanılmadı. Onun arkasında da şöyle arkadaşlar Anadolu'ya özgü hayvanlar serisinden Anadolu yaban koyunu var. Şu şekilde kamera odaklarsa şöyle yapalım. Buraya odakla. Anadolu yaban koyunu var arkadaşlar. Şu şekilde bir tasarıma sahip. Bununla geçelim.
Şurada arkadaşlar 1000 lira var. Şurada göreceğiniz üzere. Bu da kaç basımıymış? 1995 basımı bir 1000 lira var. Bunun rengi biraz daha bakıra kaçmış. Arka tarafı da şu şekilde. Bildiğimiz arka yüzlerden. Yanında 50 bin lira var. Bu 50 bin liraları bayağı gördük bu videoda. Bunun arkasında yine gıda güvenliği ile ilgili bir tasarım var. Şurada bir 5000 lira var. Bunu da şöyle göstereyim size. 1996 basımı 5000 lira. Arkasında bu sefer Türkiye Cumhuriyeti yazısının etrafında arkadaşlar nokta nokta simgesiyle kapatmışlar. Biraz daha daraltmışlar Atatürk'ü. Onun yanında şöyle bir 1976 basımı 5 lira görüyoruz. Şöyle söyleyeyim. Şurada ay yıldızı diğer paraların nazaran ters yüzde görüyoruz arkadaşlar. Ötekilerde dikkat ettiğinizi bilmiyorum. Ay yıldızı hep bu tarafa bakarken, şöyle bakarken mesela şurada, şurada. Bu ters basım arkadaşlar. 1976 yılında bu şekilde basılmış. Arkasında da şöyle Türkiye Cumhuriyeti yazılı. Atatürk'ün yine şaha kalkmış atındaki duruşuyla görüyoruz. Burada arkadaşlar yine bir 1 milyon karşılıyor bize. Şurada 2002 basımı. Darphane'nin özgü parası, koleksiyon parası. Herhangi bir tedavülde kullanılmayan. Bunu görmüştük. Yanındakini göstereyim arkadaşlar size. Yanında yine bir Türk lirası 2015 basımı var. Bunun arkasında ise Ankara keçisi var arkadaşlar. Bu da yine Anadolu'ya özgü hayvanlar serisinden Ankara keçisi. Bu sayfamızı da çevirelim ve son sayfaya geldik. Son sayfada arkadaşlar yine şöyle bir 2015 basımı bir Türk lirası var. Bunun arkasında ise diğer bir Anadolu'ya özgü hayvanımız olan Ankara kedisi var. Size şimdiye kadar Ankara keçisi, Ankara kedisi gösterdim. Bu da böyle bir tasarım. Güzel. Ve son olarak yine bildiğimiz tedavüldeki, şu anki tedavüldeki paralar olan 1 liralar karşımızda duruyor. Arkalarında ise yine 15 Temmuz paralar arkadaşlar bunlar. Ayrıca yine son olarak gıda güvenliği ile ilgili şöyle bir paramız var. Evet. Bizden bu kadar arkadaşlar. Paralarımızı gördük, tanıdık. Belki bu videoyu ileride seyredenler için bunların hepsi birer nostalji, hatıra kaydı olacak. Size bir şeyler aktarmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca hadi videoyu kapatırken boş boş kapatmayayım, size bilgi vereyim arkadaşlar. Şurada günümüzde kullanılan bir kuruş var. 2020 yılı basımı. Şöyle ön tarafında göreceğiniz üzere bir kardelen çiçeği var arkadaşlar. Bunun da hikayesini sizlere ben okuyayım. Bir kuruşun tasarımı grafiker Alptekin Bayram'a aittir. Kışın en soğuk zamanında bembeyaz, boynu bükük duruşuyla kardelen çiçeğinden etkilenen Alptekin Bayram, tersini okuduğum için de bu kadar oluyor, kusura bakmayın. Türkiye'nin sahip olduğu doğal güzelliklerin gerek insan eliyle gerekse doğal ve küresel nedenlerle zedelenmesine, yok olmasına dikkat çekmek ve halkımızı bu konuda uyarma amacıyla tasarımını hazırlamıştır. Ön yüzde ay yıldız, tedavül değeri 1 kuruş, kardelen çiçeği ve baskı yılı yazıyor. Arka yüzde ise çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti yazısı, ortada daire içinde Atatürk profil rölyefi. Şöyle arkadaşlar. Bu da arka tasarımıydı. Evet. Bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu kadardı. Videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Görüşürüz.